Merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Sağ salim gideceğiz, sağ salim döneceğiz.
Ya merak etme deyince merak etmiyor muyum yani? Kim bilir nereye gidiyorsun şimdi?
Ya insan operasyona giderken böyle birinin onu arayıp seni seviyorum demesi, seni merak ediyorum <laughs> demesi ne güzel şeymiş ya.
Ben öyle bir şey demedim yalnız.
Diyeceksin.
Allah Allah. Nereden biliyorsun?
Çünkü bana bir şey olursa içinde kalır.
Saçma sapan konuşma ya. Hem bana bak Ateş Açar. Eğer sağ salim dönmezsen bu sefer seni hayatta affetmem bilmiş ol. Ayrıca seni seviyorum. Dikkat et kendine.
Ben de seni.
Ben de seni ne?
Ben de seni seviyorum.
Heh, şimdi oldu.
Kendine dikkat et, tamam mı? Ben tekrar arayacağım.
Görüşürüz.